Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Trabzonspor kariyerinin üçüncü bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar önceki bölümde denedik denedik bir alamadık şu orta saha oyuncusunu. Defans aldık, orta sahayı bir alamadık. Dorukhan'ı ön yerine. Sonra ben video dışında denedim, denedim. Bütün oyuncuları denedim. Sonunda Nørgaard diye yirmi sekiz yaşında bir oyuncu buldum ya. Yani hiç beklemiyordum. Neyse. Arkadaşlar hazırlık maçında rakibimiz Leicester City. Son transferlere bakma. Yetenek avcıları. Şöyle bir şey yapayım. Son rapor diyor. Orada benim sattıklarım mı var? Yok şey. Ben bunu işe alırım da ne kadar sen para istiyorsun? Oo yok, bunlar şeyle. Benim yirmi sekiz şeyim var. Tabi daha fazla vardı da. Yok yok. Hı. İlhan Asdemir'i de almam ben zaten. Çok şey. Potansiyel bakın arkadaşlar. Sadece geri düşen, yani şu an çok iyi bir kadromuz var. Çünkü Berke Özer potansiyeli var. Christiansen potansiyeli var. Puaç potansiyeli var. Luka Thomas potansiyeli var. Abdülkadir Ömür potansiyeli var. Ibanez potansiyeli var. Hüseyin Türkmen potansiyeli çok az var. Alex Meret evet, potansiyeli var. O Nørgaard yirmi sekiz yaşında olduğu için gelişmez. Çok. O, yani bu eşittir olanlarda mavili olanlar çok gelişmez. Yeşil olanlar şey sayısına göre çok gelişir. Mesela Berke Özer'le Christiansen çok gelişir. Ee, Hüseyin Türkmen, Alex Meret gelişir ama çok fazla değil, öyle olağanüstü değil. Diğer oyuncular da orta gelişir. Marek Hamšík ile Gervinho çok yaşlı, otuz beş yaşında ikisi de. O yüzden gelişmiyor. Süper Lig böyle. Daha hiçbir maç oynamadık. Kupa odası sıfır. Örümcek ağı var. Hatta Genç Akademisi burada da şey var. Neyse biz maçımıza geçelim o zaman. Leicester City bizim için büyük bir rakip. Kadromuzun güçlü olup olmadığını gösterecek. Reklam girdi. Evet arkadaşlar, reklamı geçtim. Leicester City güçlü kadrosu var. Bakalım kadromuz nasıl diye.
Atak yapıyorlar. Geldik. Top alamadım. Alex Meret. Güzel. Bir atak yapsak gol atabiliriz ama atak olmuyor. Maç çok ortada geçiyor. Aha atak. yirmi sekizinci dakikada. Nwakaeme geçemedi. Nwakaeme nasıl geçemedin ya? Nwakaeme çalım atacaksın ya. Geçemedik. Dakika kırkta yine atak yapıyoruz. Bakasetas döndü geri. Eden Visca kalecinin üstüne. İlk yarı bitti. Galiba sıfır sıfır bitebilir ama atak yapıyorlar. Tehlikeli, çok iyi geldi. Geçti. Patson Daka ama o kim lan bilmiyorum. elli beşte atak yapıyoruz. Hadi. Cornelius al. Cornelius. Aha! Ya nasıl ya? Nasıl oldu o ya? Son anda. Tam geçiyordu. Defansa çarptı. Kalecinin elinde kaldı. Aldık. Gervinho. Gervinho. Kaleci. Kaleciler çok güçlü. Tekrar atak yapıyorlar. Al onu Alex Meret. İşte bu. Hadi son atak. Evet. İşte bu. Oo, çok güzel geçti Christiansen. Genç oyuncumuz Christiansen. Gervinho. Pas atacak oyuncu yok. Takım arkadaşı. Kime atacağım lan ben harbiden? Şurada. Attım. Ah be, ben de ondan korkuyordum işte. Kaybettik. Çok kapadılar bize. Ama bir sıfır yine de çok iyi bir skor. Ve Süper Lig'deki ilk maçımızı oynayacağız. Rizespor'a karşı. Rize'ye karşı. Yorgun, çok yorgun olan bir oyuncumuz var mı? Yok. Ee, Rize maçında aslında e, yok yani, yok, gelişmiyordu. Genç bir oyuncumuzu oynatabiliriz. Hamiş'in yerine, çünkü gelişmeyecek bir oyuncu. Siopis de gelişmez. Denswil asla. Puaç gelişir de onun yerinde Christiansen var işte. Tamam, böyle bir şey yapalım. Ömür çünkü e, seksen ene falan gelir. Ve maçımız başlıyor. Dakika dörtte serbest vuruş kullandım. Uy, az kalsın gol atıyorduk ya.
Çok güzel. El bir şekilde gol atıyordum. Bakasetas. Geçebilir misin onu? Sağ sol yap. Geçtin, aferin. Ver geri. Edin Visca. Ver Cornelius'a. Aa, pas verecektim. Yanlışlıkla yürümeye bastım. Ver Gervinho'ya. Sen de ver Nwakaeme'ye. Nwakaeme koş. Nwakaeme geçersin. Nwakaeme vurdu. Cornelius da kaldı. Vur. Nwakaeme ortasını güzel yaptı ancak. Arkadaşlar eminim ki anlamışsınızdır zaten. Bu oyunda taç, korner falan yok. Atak gelirse geliyor. Aha! Alır mıyım orada top kaleci aldı ya. Karagümrük Beşiktaş'ı yeniyor. İşte bu Luka Thomas. Dakika altmış birde penaltı kullanıyoruz. Bakasetas kullandı. Gol! İşte bu. Bakasetas dakika altmış birde. Hayır, hayır, hayır. Ya o hatayı yapma. De. E diyecektim de e, kurtardın en azından. Hatanı telafi ettin de Alex Meret bir daha öyle hata yapma. Aldık orada topu. Şöyle verdim, çok hızlı ya. Çok hızlı. Azıcık daha yavaş verebilirdim. yetmiş sekizde. Aman an, an çocuklar yemeyin. Alex Meret. Dikkat, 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 dikkat. Uzaklaştır oh. Dakika seksende tekrar bir serbest vuruş. Kullandı. Anastasios Bakasetas sen ne yaptın? Bakasetas maçın adamı. <laughs> İki gol attı. Bakalım atak oldu mu? altmışta ve aa altmış birde değilmiş ya. altmışta ve sekseninci dakikada Bakasetas'ın ikinci golü neydi ya? Maçın adamı oldu. Gol krallığında üçüncü, birinci Diego Rossi. He, aynı sayıda. Neden oyunlarda hep Rossi gol kralı oluyor ya? Aleksandar Pesic iki gol o da. Asiste yokuzdur. Yendik ve lideriz. Giresun'un, Fenerbahçe'nin, Göztepe'nin Averajımız da aynı ama neden olduğunu bilmiyorum. Biz birinciyiz. Güzel. Bir maç daha oynayalımsak mı? Aha. Süper Kupa, Avrupa Süper Kupası. dört sıfır Chelsea aldı. Belliydi zaten. Sıradaki maçımız Sivas'la. Nwakaeme, Nwakaeme, Nwakaeme hızlı. Ama Nwakaeme sen geçemiyorsun ya. Nwakaeme zaten gerçek hayatta da gitti. Onun yerine para biriktirip Nwakaeme'nin parasıyla aslında Trezeguet'i alabiliriz ha. Bakasetas koş koçum koş. At pasını. Vur ah be. Sivas'a karşı güçlü bir rakip. Bildiğiniz gibi geçen günlerde de Süper Kupa'da Trabzon'la Sivas karşılaştı. Trabzon dört sıfır kazandı. Aa, Abdülkadir Ömür ya. Edin Visca, Edin Visca vurdu direkt. Geri oynadık. Gervinho gol! Asist Nwakaeme. Gol Gervinho. Sivas karşısında bir sıfır öne geçtik. İşte bu. Tekrar geliyoruz. Bakasetas. Ortasını yaptı. Kimse alamadı topu. Orada Gervinho seken top topu aldı ama Gervinho hızlısın sen, onları yapacaksın. Gervinho'yla Hamşik'i satacağız zaten. Çok yaşlandılar. Zaten bir sonraki sezonda reytingleri düşer. Hayır, sakatlandı. Arkadaşlar oyunda sakatlanma da vardı. Sakatlandı. Ibanez yeni transferimiz. yirmi üç yaşında gencecik sakatlandı. İnşallah çok uzun sürmez yani. Çok ciddi bir şey değildir. Poğaça yerine koydum. Hadi bakalım. Aha, atak yapıyorlar. Aman. Aman beyler, aman aman. Aman aman. Oy oy oy. Hala şeyler ha.
Hayır ya, İbanez sakatlandı. Tam maç bitti. Gol krallığında Bakasetas düştü. Nwakaeme asist sırasında. İkinciyiz. Averajla Fenerbahçe daha önde. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. İbanez üç hafta yok. Maalesef. Boğaç oynayacak onun yerine. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.